Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi önceki videoda unuttum bu kutuları açmayı. Ama önceki bölümde de arkadaşlar emza aldık. Hadi bakalım. İnşallah güzel bir çıkar. Yani inşallah karakter çıkar. Aksesuar da çıkabilir arkadaşlar. Şu oranlara bir bakalım isterseniz. Hani aksesuar 2.1048 çıkabilir. Ama karakter çıkması da çok zor ya. Ama inşallah çıkar arkadaşlar. Hadi ya, ne olur. Ne olur ya. Hadi bakalım. İnşallah çıkar. Bastım. Ya 5 şey yazdı ya. Çıkmadı. Mor kutuyu açmaya hiç gerek yok. Açmayacağım. Uf. Çıkmadı ya. Valla üzüldüm ya. Çok üzüldüm. Bu da arkadaşlar 2 3 yani 3 haftada falan bir geliyor. Neyse, çıkmadı ya, neyse. Oğlum arkadaşlar, sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.